Bugün mercek altına alacağımız konu protein enerji yetersizliği. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında bu vücudumuzun sessizce nasıl çökebileceğini anlatan bir hikaye. Ve hayır, bu sadece bildiğimiz anlamda bir açlık değil. İnanın çok daha fazlası. Peki bir şeylerin nerede ve nasıl yanlış gittiğini anlamak için önce her şey yolundayken ne olması gerektiğine bakmamız lazım, değil mi? Yani sağlıklı bir vücudun o en temel, en vazgeçilmez yapı taşları neler? Hadi gelin önce bu temeli sağlam atalım. Şöyle hayal edelim, vücudumuz aslında hiç durmayan dev bir inşaat sahası gibi. Ve bu şantiyenin tıkır tıkır işlemesi için sadece iki şeye ihtiyacı var. İşçilere, yani inşaat ekibine ve tabii ki o ekibi ayakta tutacak, çalıştıracak enerjiye. İşte o bahsettiğim inşaat ekibi var ya, onlar proteinler. Yani amino asit dediğimiz parçalardan oluşan muazzam bir kadro bu. Kaslarımızı yapanlar onlar, hormonlarımızı üretenler onlar. Vücuttaki en ufak bir onarım işi bile onlardan soruluyor. Tam bir usta ekibi yani. E, tabii ki bu usta ekibinde çalışmak için bir yakıta ihtiyacı var. Kimse yakıtsız çalışamaz. İşte enerji de tam olarak bu. Karbonhidratlardan, yağlardan, hatta proteinlerden aldığımız o yakıt sayesinde tüm bu inşaat sahası, yani vücudumuz yedi gün yirmi dört saat durmadan çalışabiliyor. Peki ya bu hassas denge bozulursa? Düşünsenize, ya işçilerin yakıtı biterse ya da daha kötüsü ortada yeterli işçi kalmazsa ne olur? İşte bugün asıl konuşacağımız konu tam da bu. Evet, bu noktadan sonra artık basit bir eksiklikten bahsetmiyoruz, vücudu kelimenin tam anlamıyla içten içe yiyen bir krizden bahsediyoruz. Gelin şimdi yetersiz beslenmenin ne olduğuna daha yakından bakalım. Protein enerji yetersizliği, hani deriz ya karnım gurulduyor durumu falan değil. Hayır, bu vücudun artık en temel, en hayati işlevlerini bile yerine getiremediği, bütün alarm sirenlerinin aynı anda çaldığı çok ama çok ciddi bir durum. Hatta bilimsel olarak bunun bir ölçümü bile var, azot dengesi deniyor. Olay şu, eğer bu denge eksiye düşerse bu çok net bir anlama geliyor. Vücut hayatta kalabilmek için artık kendi kendini yemeye, kendi kaslarını ve dokularını parçalamaya başlamış demektir. Evet, durum bu kadar vahim. İyi de bir insan ya da koskoca bir toplum nasıl olur da bu hale gelir? Sebeplerine baktığımızda işin hem bireysel hem de toplumsal boyutları olduğunu görüyoruz. Yani olay oldukça karmaşık ve maalesef iç içe geçmiş durumda. Bakın, bir tarafta yoksulluk, besleyici gıdaya ulaşamama gibi devasa toplumsal sorunlar var. Diğer tarafta ise kronik bir hastalık, besin emiliminde bir problem ya da anoreksiya gibi yeme bozuklukları gibi çok daha kişisel sağlık savaşları var. Ve işin boyutunu anlamak için şu rakama bir bakın. Üçte bir. Dünya nüfusunun neredeyse üçte biri çeşitli vitamin ve mineral eksiklikleriyle, yani aslında yetersiz beslenmenin farklı yüzleriyle boğuşuyor. Bu artık sadece bireysel bir sağlık sorunu olmaktan çıkmış, küresel bir salgın haline almış durumda.
Peki, bu beslenme krizi vücuda bir kez girdiğinde neler oluyor? İşte o zaman tam bir domino etkisi başlıyor. İlk taş bir devrildi mi, gerisi maalesef çorap söküğü gibi geliyor. İlk olarak vücut, acil enerji ihtiyacı için kendi kaslarını yakmaya başlıyor. İnşaat ekibi kendi şantiyesini söküyor yani. Sonra ne oluyor? O protein eksikliği yüzünden bağışıklık hücreleri üretilemiyor ve vücut en basit enfeksiyonlara bile karşı savunmasız kalıyor. Vücutta sıvı birikiyor, ödemler başlıyor ve en acısı, eğer bu bir çocuğu etkiliyorsa büyüme ve gelişim tamamen durabiliyor.
Tamam, bu korkutucu tabloyu gördük. Peki buradan nasıl çıkarız? Çözüm ne? İşte en önemli kısım da bu. Çözüm sadece daha fazla yemek değil, doğru şeyleri yemek. Yani tabağı neyle doldurduğumuz, ne kadar doldurduğumuzdan çok daha önemli.
Peki bu sağlam beslenme temelini nasıl atacağız? Aslında uygulaması oldukça basit ama etkileri inanılmaz güçlü olan birkaç temel prensip var. Gelin şimdi onlara bir göz atalım. Bakın, bu bir şunu yeme bunu yeme listesi değil. Bu bir yaşam felsefesi aslında. Çeşitlilik, yani tek tip beslenmemek, ölçülülük, yani dengeyi korumak ve besin yoğunluğu, yani yediğimiz şeylerin kalorisinden çok içindeki vitamin ve minerallere odaklanmak. Kısacası her lokmayı değerli kılmak. İşte bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta vücudunuzu inşa eden, sizi güçlendiren şeyler var. Sağ tarafta ne var? Sadece boş kalori dediğimiz, size anlık bir keyif verip uzun vadede hiçbir faydası olmayan, hatta zararı olan şeyler. Seçim her zaman bizim. Peki o ideal denge nasıl olmalı? Bakın, uzmanlar diyor ki günlük enerjimizin kabaca yarısından biraz fazlasını karbonhidratlardan, bir kısmını sağlıklı yağlardan ve geri kalanını da proteinlerden almalıyız. İşte bu dengeyi tutturduğumuzda o inşaat sahasına hem yeterli yakıtı hem de yeterli işçiyi göndermiş oluyoruz. Sonuç olarak her şey gelip bir noktaya dayanıyor. Bir sorunu çözmenin ilk adımı o sorunu anlamaktır. Vücudumuzun dilini anladığımızda, onun neye ihtiyacı olduğunu bildiğimizde aslında yetersiz beslenmeye karşı en güçlü kalkanımızı kuşanmış oluyoruz. Bilgi burada en büyük gücümüz.
Ve bu anlattıklarımız bizi hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla baş başa bırakıyor. Yeterli ve doğru beslenmek sadece kişisel bir sorumluluk mu, yoksa yaşadığımız toplumun, hatta dünyanın da bu konuda bir sorumluluk yok mu? Daha sağlıklı, daha iyi beslenmiş bir dünya için acaba her birimizin atabileceği o ilk adım ne olabilir?